Merhaba sevgili izleyenlerim. Zeyno'nun Ev Yemekleri kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere favori tarifleriniz arasına girecek, diğer bildiğiniz bütün tarifleri unutturacak bir profiterol tarifim var. İlk önce profiterolümün hamurunu yapmakla tarifime başlıyorum. Bunun için gerekli malzemelerimiz 3 yumurta, 1 su bardağı su, 1 su bardağı un ve 125 gram margarin. İlk önce tencereme 1 su bardağı suyumu alıyorum. Ardından 125 gram margarinimi ilave ediyorum. Ve suyum kaynayıp margarinim eridiğinde bir bardak unumu karıştıra karıştıra ekliyorum. Topaklanmaması için hamur kıvam alana kadar sürekli karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi hamurum kıvam aldı. Kenara ılımaya alıyorum. Ilıdıktan sonra ilk önce bir yumurta ile yumurtamı hamura yedirene kadar güzelce yoğuruyorum. Ardından ikinci yumurtamı ilave ediyorum. Güzelce iyice yumurta hamurda eriyene kadar ve şimdi üçüncü yumurtamı da ilave ettim. Ben elimle yoğurmayı tercih ettim. Siz isterseniz mikser kullanabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hamurum çok güzel bir kıvam aldı. Şimdi hamurumdan cevizden ufak parçalar, 2 tatlı kaşığı yardımı ile cevizden ufak parçalar alarak yağlı kağıt serdiğim fırın tepsime aralıklar ile düzüyorum. Evet arkadaşlar, hamurlarımı aralıklı bir şekilde düzdüm. 180 derece önceden ısıtılmış fırında pembeleşinceye kadar pişiriyorum. Bu esnada iç kremasını yapacağım.
Bunun için 2,5 su bardağı süt, 1,5 çay bardağı şeker, 3 yemek kaşığı un, 1 yumurta ve bir vanilyam var. İlk olarak sütümü ocağa alıp üzerine unu, şekeri ve yumurtayı ekliyorum. Kaynayana kadar pişiriyorum. Kremam ılıdıktan sonra bir paket toz krem şanti ekleyip iyice çırpıyorum. Kremamın dokusunu görüyorsunuz. Çok nefis bir krem oluyor arkadaşlar. Evet, pişirme anında bu şekilde göstermiş olalım. Ardından çikolata sosunu yapıyorum. 2 bardağı süte bir paket hazır çikolata sos ilave ettim. Onu da kaynayıncaya kadar karıştırıyorum. Kenara alıyorum ve fırından çıkan profiterollerimin içerisine kremalarını ekleyeceğim. Görüyorsunuz arkadaşlar, puf puf asla sönmeyen çok güzel bir hamur oluyor. Kesinlikle sert olmuyor. Bu hani kayış gibi tabir ettiğimiz olay asla olmuyor. Çok güzel, çok lezzetli, yumuşacık bir profiterol oluyor. Arasındaki krema zaten çok harika oldu. Çikolata sos ile buluştuğunda nefis bir lezzet oluyor. Evet arkadaşlar. Kremalarını koyduktan sonra borcam tepsime aldım ve üzerlerine gelişigüzel çikolata sosumu gezdiriyorum. Evet. Şiddetle tavsiye ediyorum. Bu tarifi mutlaka denemelisiniz. Ve üzerlerine Hindistan cevizi gezdirip buzdolabında bir süre beklettikten sonra servise hazırdır. Bu videomu izliyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız.